Bilmiyorum. Türkiye'ye döndüğünüzde toprağı öpecek misiniz? <laughs> Bir keresinde yapmıştım o işi. Hatta iki kere yaptım. Bir kere 1990 yılında daha Sovyetler Birliği dağılmadan Kasım-Aralık aylarında bir Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan gezisi yapmıştım. 1,5 aydan daha uzun bir süre bu üç cumhuriyeti dolaştım. Soğuk, her şey çökmüş, elektrik yok, imkanlar kısıtlı, Sovyetler Birliği dağılma aşamasında yeni bir şey gelmeyince acılar çektim. Ondan sonra döndüm, yani karayoluyla Batum'dan geldim, doğru Trabzon'a gittim. Aç kalmıştım şeyde, yani Gürcistan'da, Ermenistan'da, Azerbaycan'da 1990 senesinde feci surette aç kalmıştım. Yani yiyecek bir şey bulamıyorsun. Her şehirde bir tane, iki tane devlet restoranı var. Ya remontta, tamirde, kapalı, ya bulamıyorsun, nerede olduğu belli değil. Gitsen servis etmiyorlar. Mantığı nedir anlaşılmıyor. Acayip bir şeydi. Döndük, Trabzon meydanına geldim. Trabzon meydan, o Taksim meydanıdır da oranın adı. Yan yana 20 tane yemekçi dükkanı. Gece olmuş, hepsi ışıl ışıl böyle farlar, ışıklar içinde. Kimi böyle dev bir tepside hamsi kızartıyor, köfteler, lahmacunlar, şunlar, bunlar. Aman Allah'ım, cennete geldim ben duygusuna kapılmıştım. Ve orada bir arkadaş da vardı yanımda. Resmen böyle yere eğilip yeri öptük. Böyle güzel bir yere geldik diye. O bir. İkincisi 2012 senesinde İran'da bisikletle 3 hafta mıydı neydi? Turladıktan sonra döndüm, Doğu Beyazıt'a geldim. Tebriz'den Mako, Doğu Beyazıt'a geldim. Yok, Doğu Beyazıt değil mi? Evet. Evet, Doğu Beyazıt. Ve orada işte akşam külüstür boktan bir pansiyon buldum. Doğu Beyazıt kötü bir yer orası yani. Hoş değil aslında. İran'dan daha geri bir yer orası. Fakat Migros'a girdim. Migros'taki ürün bolluğu böyle. Kapitalizm. Orada da çok etkilenmiştim. Orada yeri öpmedim de böyle Migros'un raflarını okşadım. Bu ne büyük nimet kapitalizm diye. Normalde öyle düşünmem. Kapitalizmin büyük bir nimet olduğunu düşünmüyorum. Migros'un ya raflarında hepsi birbirinin aynı olan 7 ayrı marka ürün bulunması bana heyecan verici gelmiyor. Ama İran'da bir ay geçirdikten sonra gelip bunu gördüğün zaman da yani doğrusu şapka çıkarıyorsun. Bu da bir gerçek.